Lan ne olmuş burada? Bu ne lan? Nikul Bukuli. Oğlum sen de neresin lan, boyun büyük diye artistlik yapıyorsun lan Çukuli. Maalesef reklam bölüyor. Lan Çukuli. Gel lan buraya. Allah zaten kolun kopmuş. Bu lan Çukuli. Çukuli ultimate attı bana, boom. Ah. Cum. Ua. Ölüm la. Tamam oğlum, Titan'ı öldürdük de Yusuf da bayılmış, ölmüş mü belli değil. Adam kim ne yaptı bunlara? Pat. Artık benim de silaha bilahım ihtiyacım yoktu yaga. Verin bana God of War baltasını. Lan sen ne? Lan robot, lan başkan. Şş, gel buraya lan kaktüs başkan. O kadar kolay değil. Şimdi kafana sıkacağım. Allah sana sıkmak. Yok sana bok sana sıkmak. Vah, ne yapıyorsun lan gerizekalı? Ah, asıl sen ne yapıyorsun lan? Gel oğlum buraya. Bu. Ua. Oğlum bıçağı öyle böyle bir soktum ki öldü. Ah, ah Allah'ım ne oluyor şimdi?
Bu bölümün sezon finali yapıyorum da Robert Başkan aldı. Şimdi kimi öldüreceğiz biz? Şimdi beni öldüreceksin. Ay yok lan sana öldürme öldürme geber oğlum. Oh. Oğlum şimdi benim hale bak. Ah çukurlaştırıcı. Gel lan buraya. Oğlum ben savaşamam. Savaşayım lan, kendime yeni şu bacakları takalım. Bir sonraki bölümde o da. İyiyim lan ben. İyiyim, biyim, çukuluyum. Bir sonraki bölümde kendimi iyileştirip geliyorum. Tabii bir sonraki bölümde Efe de olacak. Tabii bu kargaşanın altından nasıl çıkacağım onu bilmiyorum işte.